Oto World kanalından merhaba. Bugün ehliyet yenileme için gerekli belgeler nelerdir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Ee, bu belgeler arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı güncel olarak aldım. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar siz ehliyetinizi yenilerken ilk olarak bir kimlik belgenizi tabi halledeceksiniz. Ee, ve bunun fotokopisini de çektirin arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar sürücü sağlık raporunu halledebilirsiniz. Hatta arkadaşlar bu raporu E-Devlet üzerinden de alabilirsiniz. Hatta arkadaşlar e, sürücü sağlık raporunu E-Devlet üzerinden nasıl alacağınızı da ben e, videoda kartlar bölümünde de koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. E, daha sonra arkadaşlar e, bu belgelerinizi hallettikten sonra sürücü belgesi, değerli kağıt ve harç bedeli, vakıf payı. Arkadaşlar bu ödemeleri de A T M üzerinden ya da arkadaşlar e, mobil uygulama üzerinden de yatırabilirsiniz. Bunu da ben videoda kartlar bölümüne koyarım arkadaşlar bu yatırım işlemini. Oradan da bakabilirsiniz. Bu belgeler haricinde arkadaşlar e, bir adet biyometrik fotoğrafınızın olması lazım belgelerin dosyanızın içinde. Daha sonra ise arkadaşlar kendi e, sağlık ocağınızdan gidip kan grubu kartınızı alacaksınız. Bunu da aldıktan sonra en son olarak arkadaşlar adli sicil belgesi. Bu adli sicil belgesini de arkadaşlar E-Devlet üzerinden bulabilirsiniz. Arkadaşlar zaten burada verdiğim çoğu gerekli evrağa E-Devlet üzerinden de ulaşabilirsiniz. Oradan hepsini toplayıp bu belgelerinizi halledip en son olarak da harç ücretini ödersiniz ve ehliyet yenileme ücretini bitirmiş olursunuz. Arkadaşlar kanalımıza da destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.